Hoş geldiniz kardeşler. Evet, bir tim var. Bakalım hemen. Bunlar bot mu acaba bilmiyorum. Ama şu çatıyı almam lazım acil bir şekilde. Alamadım galiba. Güle güle kardeşim. Tamam. Bro. Kanki. Şş.
Kanka dur dur vurma.
Tamam vurmuyorum kanka. Vurmuyorum. Vurmuyorum.
Kanka dur, sen iki numara sıkma kanka.
Vurmasın ha. Vurmasın bak, vurmuyorum. Türk olduğunu gördüm, vurmuyorum kanka.
Silah yok zaten.
Tamam.
Tamam, silah yok zaten. Kaldırsana beni.
Rushlamıyor değil mi? Tamam, aşağı ineyim mi? Adamlar var öbür tarafta.
İn in, silah yok buna.
Tamam. İnşallah vurmaz kanka. Hadi kolay gelsin size.
Eyvallah sağ olasın. Silah yok, silah yok.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Silah vereyim kanka sana. Al. Dur silah vereyim al. Gel reis. Al. Hadi kolay gelsin.
Sen nasıl bir kralsın ya?
<laughs> Eyvallah kanki.
Eyvallah.
A few moments later.
Zarar görmedim ben bugüne kadar. Adam bizi eziyor. Adamın arabasına binerim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kanka beni de al. Beni de al reis, beni de al. Arabaya bindim. <laughs> Kanka beni getirin, beni getirin kanka, beni getir getir getir.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Ama
Kanka beni getirirsin. Lan oğlum ölüyoruz lan, botu öleceğiz. Uç. Lan. Yuhu. Aa! Aa! Allah! Anne!